Çalışkanımız. Kötü bir görünüyor.
Kim attı abi?
Evet abi.
1-0 yazıyor mu? Kaç yazıyor? Maça maça 1-0 önde. Oo. Gene mi oldu? Evet. Gene oldu.
Vardı da öbür tripodda vardı. Öbür tripodun kafa kısmı bozuldu ya.
Yok.
Pikte mi?
Evet.
Ha, doğrudur. O da Sivaslı mı?
Galiba.
Sorarım, illaki oynarız. Daha oynamadık Epik'te.
Tabii tabii.
Evet, herkese hayırlı akşamlar diliyoruz tekrardan. Gecenin ikinci maçında Viva Dinamo maça maça karşı karşıya geldi. Maçı maça maça 3-0 kazandı. Özcan'ın 2 gol ve 1 asistiyle. Biz şahsen asistini gollerinden daha çok beğendik. Ve ilk maç çok yoğundu. Yağmur altında geçti. Hepsiyle ilgili yorumlarını alabilir miyiz kardeşim? Ve tebrik ederiz tekrardan.
Ya güzel bir maç oldu. Maçtan önce bayağı bir yağmur vardı. Biz de açıkçası hani bizim maçta da yağış olur diye tereddütlüydük ama güzel yağmur yoktu. Geçen hafta sırılsıklam olduk. Bu hafta hava güzeldi. Rakibi tebrik ediyorum. Takım arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Güzel maç oldu. Biz 2 haftadır ya da 3 maçtır kazanarak geliyoruz. Biraz kazanma alışkanlığı edinmek istiyoruz açıkçası. Güzel de götürüyoruz. 3-0 iyi bir skor oldu. Net bir skor oldu. Ve mutluyuz. İnşallah böyle devam eder.
Tebrik ederiz. Burada tekrar bir özel bir soru sorayım. Haftaya da biz de oynayacaksınız Dedek'le. Bizde Avana bir mağlubiyetimiz var.
Evet, bizde inşallah güzel maç olur.
Güzel bir maç olacağına inanıyorum. Şimdiden başarılar.
Bizde 10 numara Berke var. Berke'ye bilmiyorum çift markaj mı yaparsınız artık, çok iyidir. Berke'ye dikkat edin. <laughs> Burada.
Edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Teşekkür ederiz.
Ligin etkili 10 numaralarından. Şimdiden başarılar. Şimdiden başarılar.
Saygı duymak lazım.
Çok teşekkürler.